Günaydın. Benim yine sabah dersim var. Sabah saat 8.30'da ama artık arabayla gitmediğim için okula benim 5'te falan evden çıkmış olmam gerekiyor. Ben de o yüzden artık sabah derslerine gitmiyorum. 10.30 dersine gideceğim. Şimdi hazırlanmaya başlayacağım. Çok iyi oldu.
Sıcacıkmış burası.
Kapatabilirsin klimayı. Üşüme diye. Şimdi o da çok soğuk çünkü.
9-16.
Yetişebilirsem yetişemeyeceğim.
Gel bakalım ne yapayım, sen mezun ol, gel oturur çalışırız. Nasıl fikir?
Açılmış mıdır bir yer?
Çalıştır aşkım sen.
Kız.
Ne kadar kaldı makyajın?
Bitti.
Çok güzel olmuş.
Thank you.
Ben tripodumu kuramadığım için hızlıca bir fit check yapmalıyım. Siyah Converse'lerimi giyeceğim. Binmem gereken 3 otobüste kaçırdım. Diğer otobüs başka bir konuma 3 dakikaya geliyor. Oraya gidiyorum. İnşallah 3. derse yetişirim. Çünkü devamsızlık planlamamı buna göre yapmıştım. Komik mi?
Evet.
Yani İzmir, İzban her zaman olduğu gibi. Bakiyem de para olmasına rağmen yetersiz bakiye uyarısı verdi. Talimat falan sorguluyorum. Sistem çalışmıyor. Güvenliğe 50 kez falan seslenmiş olabilirim. Hiçbirine dönüp bakmadı. En son ben de para basmadan kenarda direkt geçtim. Onu da görmedi zaten. Ben geldiğimde de İzban şoförü kapıları kapattı. Derse yetişemiyorum. Ucu ucuna yetişecektim. Direkt ders başladığında girmiş olacaktım ama şu an Allah bilir kaçıncı derse yetişeceğim.
Train goes towards Dedeköy direction.
<laughs>
Geldi. Hoş geldin.
Hoş buldum. Milo'nun kombini.
Melih.
Delicious. Ben dün gece ne dedim? Yarın vlog çekeceğim, süslenin gelin dedim. Seni her vlogda mazur göremeyiz. Bak bu kız etek giymiş ya. Hiç yapmaz böyle şeyler. Ha, cidden. <laughs> Bu kız yeşil giymiş çünkü gözleri en güzel bu renkte belli oluyor. Şimdi görünmez ki. Şuraya göster kutusu. Biz ilk 3 derse giremedik. O yüzden biz derken ikimiz. Şimdi A bloğa gidip boyoz yiyeceğiz. Simit tost yemeye geldik. Ben ilk defa yedim.
Çok güzel.
Bayağı iyi. A bloğu çok seviyorum.
Pizza sana.
A blok gerçekten böyle şey hissettiriyor.
Üniversitedeyiz.
Değil mi? Yani üniversitede hissettiriyor. Yani okulun en safe place yeri olabilir. Seksi hangimiz sıralamasına şu an dördümüz üyeyiz. Sizden cevap bekliyoruz. Detayları birazdan konuşacağız.
Ben oyları senden yana.
Yorumları gördün mü? Laf söylüyorlar.
Öncelikle Sıla'ya aşığım. İkinci olarak
Birazcık şöyle yapalım mı?
yaklaşık bir Mark Zuckerberg özentisi çıktı. Zuckerberg özentisi çıktı ve en seksi kim sıralaması yapmış. İşte Eco Girl başlığıyla.
Birinci Tutku olmuş.
<laughs>
En güzel 50, en çirkin 50, en seksi film gibisinden insanları şey yaptırmışlar.
50 olarak. Aynen. Sonra bunu bir numara insanların gruplarına ve özel kişisel numaralarına bu sitenin linkini atmaya başlıyor. Bu olay da böylelikle patlıyor. Birisi bunu yayıyor.
Aynen.
Böyle bir olay var, haberiniz olsun diye. Bunun üstüne zaten kıyamet kopuyor.
Oylaması da bayağı yüksek bu arada. Öyle de bir detay.
Aynen yani tamam bunu kuranlar var ama buna oy verenler de ciddi oranda fazla.
Hani biriniz de çıkıp demedi mi? Ne yapıyoruz biz?
Bu arada öğrenci fotoğraflarımız var. Ya da işte 13-14 yaşındaki e-okuldaki fotoğraflarımız artık nereden çekildiyse fotoğraf. Onlar var.
Ha, ya.
Sitede 2001'den itibaren kayıtlı tüm kız öğrencilerin görselleri ne oldu söyle. Ben ilk başta çok önemsemedim bunu.
Kullanılmış.
Çünkü direkt aklıma o ne diyor geldi yani bu ilk defa yapılan bir şey değil diye. Ama sonrasında ortaya çıktı ki bizim öğrenci kimliklerimizdeki bilgilerin hepsi, TC kimlik numaralarımız, işte okula verdiğimiz adresler, bu ne kadar doğru bilmiyorum. Yalan olmasın.
Meçhul.
Meçhul aynen. Kart bilgilerimizin de eğer okula ödememizi kart bilgisiyle yaptıysak IBAN yoluyla değil de kartla, onların da paylaşıldığı söylendi. Bu olay patladıktan sonra hepimizin telefonuna Kıbrıs otellerinden ve işte kumar sitelerinden, bahis sitelerinden mesajlar gelmeye başladı.
Bahis sitelerinden mesaj geldi.
Muhtemelen numaralarımız da satıldı. Yani dizilerdeki gibi oldu. Hepimize tin diye aynı anda mesaj geldi. Sonrasında bizim okulda bir oturma eylemi yapıldı. Biz katılmadık. Sınavımız vardı. Ve akşam, dün oldu bu olay.
Milletin finalleri zamanı oldu bir de bu olay ayrıyeten. Evet.
Akşam 7.30'da da onun videosunu koyabilirsem ya da fotoğrafını koyacağım buraya. 7.30'da işte yürüyüş yapıldı. Sonra bu olay postmoderne, toplumsal cinsiyet eşitliğine, solcu gazeteye ve birçok haber sitelerine düştü.
Influencerlar falan da paylaştı.
Influencerlar falan paylaştı. En başta Ecmel Soylu paylaştı. O da ekonomi mezunu zaten.
Aa öyle mi?
Hı hı.
Aa bilmiyordum.
Kötü hiçbir şey demek istemiyorum çünkü okuldan hepimizin mailine geri dönüş yapıldı. Olayla ilgili önlem alındı ve savcıyla birlikte, savcılıkla hukuki olarak işte bu süreç yürütülüyor gibi bir mail geldi.
Açıklama yap.
Mail de buraya yine koyarım.
Çok bize bir şey demek düşmüyor artık zaten.
Aynen. Yani okul elinden geleni yapıyor ama ben sadece şunu söyleyebilirim. Bunu yapan kötü bir insan, evet, ve düşüncesizce davranan birisi. Ama bunu yapması için şartlar oluşturuldu ve bunu yapan da sonuçta o şekilde yaptı. Yani siber güvenliğin daha yüksek olması gerekiyordu. Okul dediğim gibi bir açıklama yaptı. Koysular. <laughs> Tekrar ikinci bir açıklama bekliyoruz. İşte yapan kişi bulundu ya da şöyle oldu böyle oldu diye.
Yani dava sürecini merak etmekteyim şahsen ben.
Benim bu konuda okula güvenim var. Umarım ki siber güvenliği daha da sağlamlaştırırlar. Çünkü CİMER'e kadar gitti. Birçok öğrenci okuldan ve bu siteden şikayetçi oldu ve örgütlenmiş bir şekilde şikayetçi oldu. İlla ki buradan da bir sonuç çıkacak.
Umarım.
Durum bu. Postların altına gelen yorumlara gelirsek de biz bu okulun öğrencileriyiz.
Böyle bir
Yani burslu giren var, burssuz giren var.
yanınızdakinin insan olduğunu unutmayın ya. Ne olur. Yalvarırım. Sanki böyle ya o üzülüyorum ki gerçekten üzülüyorum.
Melo çok dolu bu konuda.
İnsanların ya olaydan çok insanların yorumları üzüyor şahsen beni. Yani bir insan ya özellikle bazen böyle anneler babalar yorum yapıyor. Yani senin evladın da olabilirdi. O mağdur edilmişiz sonuçta ve bu senin çocuğun da olabilirdi. Gelmiş özel okula gitmeseydiniz. Özel okul olmasıyla bunun ne alakası var? Siz özel okul diyerek okulda kötüleyemezsiniz. Böyle de bir şey var.
Bizim eğitim sistemimiz gayet iyi bu arada.
Ben okulumdan memnunum bu arada. Onda yalan yok.
Neyse hiç bunu savunmayayım şu an.
Eğitimden
Yani okul, özel okullar arasında Ege'nin zaten şu an Ege'nin Akdeniz'in en iyi okulu olarak gösteriliyor. Ben okulumun eğitiminden de memnunum zaten. Yani yorumlara işte benim oğlum Ege Hukuk'ta okuyor.
Ne?
Keşke gidip devlette
Araştır istersen.
Araştır istersen.
okulda araştır istersen falan gibi yorumlar ya da işte zaten özel okuldan mezun olacaksanız olmasaydınız diyenler. Bizim okulda birçok kişi ODTÜ'ydü, oraydı, buraydı hepsine gidebilecekken burayı burslu kazandığı için burayı tercih etti.
Girl.
Yani ya da <laughs> imkanları vardı ve işte Bilkent'te, TED'de ya da işte Atılım'da burada yani Yaşar'da okuyabilirdi ama burayı tercih ettik.
Benden bahsediyor. <laughs> Canım okulum.
Niye? Çünkü bize verilen şartlar, imkanlar, staj fırsatları, işte yurt dışı fırsatları bizim için daha cazip geldi.
Ya üzüldüğüm şeylerden birisi Yaşar Üniversitesi değil ama Yaşar Üniversitesi'ndeki bu öğrencilerin gelip sanki kendi başlarına böyle bir şey gelemeyecek misinizcesine <laughs> yaptıkları yorumlar.
Siz tercih ettiklerimizden
Missinizcesine.
<laughs>
Kendi ya çünkü
Sonuç olarak o listeye bizi koyun diyen biz değildik. Ya da
al benim fotoğrafımı orada kullan demedim. Al benim bilgilerimi orada şey yap demedim.
aynen öyle.
Ay çok güzelsin. <laughs>
Kızlar siz bir şey diyecek misiniz?
Böyle. Bu
Ben kızların dediklerine katılıyorum harfi harfine.
söylemek istediklerim var son olarak. Bitiriş cümlesi gibi
Evet.
Trump benim babam deyip konuyu kapatıyor.
olabilir.
Ben keşke bu kadar büyüyeceğinin farkında değildim. Şey lazım ya sana.
Şimdi ben buradan şey yapayım.
Mikrofon var ya.
Ben 10 bin takipçi de alacağım kendime hediye
Söyleyeyim.
Ay çok
olarak.
Çok çok bazı videolarda falan şöyle konuşuyorlar ya, çok
heyecanlı.
Yani
hoşuma açıklama yapar. Trump benim babam.
evet. Trump benim babam. O bu arada şey çok garip olmaz mesela. Hadi gerçekten kızıysa yani.
Gerçekten babası çıksa çok şok olurum bu arada.
Ne olacak olurdu ya. O zaman ne olacak?
Çok iyi olurdu ya.
Ya zaten bence öyle. Amerika zaten o yüzden Venezuela'ya savaş açtı.
Değil mi? Bu kız için evet.
<laughs> Gündem değiştirmek ama.
Ciddi bir şey söyleyecek zannettim ya.
Kanka savaşı durdurmasını istiyor ama Trump'tan.
Artık ne oluyor biliyor musunuz?
Baba ne olur.
Yurt dışı... Bir dakika. Yurt... <laughs>
Putin dur.
Wait.
Yurt dışında bir ülke adı duyunca, bir şehir adı duyunca Şevval'in Lübnan'a Lubunya. <laughs>
Neydi? Ben ne?
Lubunya'yı mı?
Şevval'in eksikliğini hissediyor musunuz ya?
Evet.
Seni özledik Şevval.
Gruba yazdım sensiz buralar çok soğuk diye.
Umarım bir daha içli köfteyle kahve.
<laughs> Aynı anda tüketmezsin.
Çiğ köfte, çiğ köfte. Şeyin rengi ne güzel ya.
Köpek nerede?
Kimin rengi?
Çok güzel.
Köpeğin. Sıla göster.
Ben oraya.
Melo da vlog çeksin diyenler artı bir.
Bugün de çok güzel oldu.
Diyor ya.
O yine kötü kokuyor.
Devam.
Sizce kardeşime ne alayım? Yılbaşı çekilişi yaptık evde.
Yılbaşı geçti kanka.
Yani bu haftaya almak zorunda kaldım.
Sıla yorumların.
Kaç yaşında kardeş?
Benden 2 yaş küçük.
Aa, yılbaşı Barbie'si alırdım.
17 yaşında.
Aa, olabilir.
18 pardon 18.
Bence tam aklının erdiği ve mutlu olabileceği yaşlar.
Herkes Barbie sevmeyebilir.
İsteyeceği şey bu değil gibi.
Ben küçükken Barbie'lerime böyle ıslak alabilir miyim? <laughs> Teşekkürler.
Aa, 17.
Islak mendillerden gelinlik yapıyorum.
17 yaşındaysa eğer ben şey isterdim 17 yaşındayken. Küçük bir makyaj çantası isterdim.
Ha, aa evet o olabilir biliyor musun?
Yani güzel bir makyaj ama bak büyük bir şey değil. İşte her şeyden ten ürünü koyma mesela. Sadece gözaltı kapatıcısı koy.
Ha yok onun çok eşyası var makyaj olarak. O yüzden ya benim 3 katım falan.
Ha. Benim yoktu
Benim de
Onun
kanka yani.
yoktu ya.
çok var ya. O meraklı biraz.
Benim bu sene daha yeni.
Benim de ben de ilk defa onunla gidip aldım yani.
Doğru, 17'de vardı benim.
Öyle bir şey gerçekten. O çok sever.
Tatlı. Ne kadar da tatlı bir insan.
Bence belki de 1500 lira para verilmez ama bir dudak kalemine.
Çok haklı. Bugün yine haklı. Bugün de çok haklı. Her günkü olduğu gibi yine çok haklı.
Ya bana dudak kalemi alsa ben sevinmezdim.
Yani ben de.
Daha
Araba seviyor yani.
Buraya 2x alır koyarsın, olur mu?
Arabalı Lego al kanka.
Aa evet olabilir. O şey alabilirim.
İkisini birleştirdi ve
Range Rover'a bayılıyor mesela. Onun Legosu varsa.
Var var. Var.
Ben de Ocak'ta memleketime gittiğimde Samet'in, Ebrar'ın, Hakan'ın ve Betül'ün doğum günü olmuş olacak. Ve zaten grup 5 kişilik, 5.
Biraz yoğun bir program.
benim arkadaşlar. Hepsine hediye alacağız. Samet'le birlikte bu Ebrar ve Hakan çift, bu ikisine çift pijaması almayı düşündük.
Aa çok tatlı bir hediye.
Çok tatlı bir hediye olarak geldi. Hediye önerilerinizi açığız. Hala bir kızımız ve çift pijaması harici güzel bir şey ayrıca de alabiliriz onlara. İlla çift olarak bir şey almalarımıza gerek yok.
Onları çift olarak hayal ediyorum artık yani.
Önerileri açığız.
Onlar tek kişi.
Onlar bir çift artı. Onlar bir artı bir 11 gibi oldu yani az önce.
Bir bütün.
Artık bir birey yok orada.
Aynen. Saat kaç?
55 geçiyor. Kaç geçe çalıyor?
45 geçe.
Saçmalama.
Şimdi sınava girmiştim, oradan biliyorum. Orası M bilmem kaç.
Şurası kütüphane.
Şurası M blok.
Şurası gastronomi.
O zaman bununki ne?
Aynen. Bu da tasarım.
Melike'nin de orada.
Aynen, Melo'nun da arası. Sıla'nınki de şu tarafta ileride olması lazım.
Biz de seni çekelim.
Şu an Konuşamadım. Burası da hazırlık.
Burası. Şeyler var ya, annesini falan çekiyor küçük çocuklar. Annesiyle babasını, onun gibi hissediyorum. Küçük çocuklar bazen böyle arkadan gidip annesini çekiyor ya, anne çok güzelsin. Açtık. Thank you.
Vlog.
Ve vloguma hoş geldiniz. Bugün
Bunları da ekleyeyim. Kızlara çay paketi yapmıştım. Şimdi onu getirdim. Bunları vereceğim kızlara. <laughs> İyice dolandırıcı. İçini gör.
ya bana yine yapmış yapacağım. <laughs> İçine bak.
Ama içini görmemiştin bak.
Oo, ne çayı? Bu ananas yeşil çaydan mı? Ondan. Bu çok güzel bu arada. Tutku çok beğenmedi ama ben çok sevdim bu tadını.
Evet. Evet. Peysaj, peysaj, peysaj.
Aa, teşekkür ederim ya. Sarılacağım sana ya.
Söyleyeyim aşkım.
Gerçekten hiç gerek yoktu.
<laughs> Ne kadar rahatsız edici bir şey. Nereye gidiyoruz?
Ekole.
Ekol.
Ekole.
Balçova'yı seviyorum.
Balçova tatlı bir yer. Gelişmiş hissettiriyor.
Aynen öyle. Selam. Eve geldim, yemek yedim. Yemek yediğim kısımları koyamadım. Sadece hazırlanış aşamasından çok küçük bir yeri çekebildim. Aşırı aşırı açtık çünkü. Videonun zaten şu ana kadar izlediğiniz kısmının büyük bir bölümünü editledim. Hatta hepsini editledim. Bunları ekleyeceğim sadece. Şimdi biraz kitap okuyacağım. Ajandamı falan dolduracağım. Videomu editleyeceğim. Onları da çekeceğim zaten size yine. Uzunca bir süredir kitap okuyorum. Kitabın yorumları çok güzeldi. Ben ama biraz sıkılmıştım okurken. Şu an sayfayı söyleyeyim. 109. sayfadayım. 2 bölümdür çok güzel sardı. Muhtemelen birazdan tekrar okumaya döneceğim. Sonunda Charlie ve Nora Kasabada denk geldiler. Kitap bir kasaba kitabı değil. Bunlar sadece kasabada denk geldiler bu arada. Muhtemelen burada ya yarın ya sonraki gün biter. Çok eğlenceli. Şimdi de bugünlük ajandalarımı doldurmaya geçeceğim. Onları da göstereceğim size. Ajandanın bazı kısımları boş kaldı çünkü sınavlardan bazıları açıklandı. Birisi açık, aynen birisi, yo birçoğu. Çoğu açıklandı, diğer çoğu açıklanmadı. Bizde hem sadece sınav değil, root angle var. Benim root angle'ım yok, almadım. Flipler vesaire var. Onların da açıklanması gerekiyor. Hocaların aynı zamanda not vermesi gerekiyor falan. Onları bekliyorum. Size ajandamın bazı sayfalarını göstereceğim. Diğer videolarda göstermiştim zaten. Bu geçtiğimiz haftanın sayfası bu şekilde oldu. Dün burayı yazdım. Bugün sıra burada. Benim elim kolum oldu yani, harika bir şey bu. Bu sadece ihtiyaçlarımı yazdım, notlarımı aldım. Böyle sadece küçük küçük süslüyorum. Şimdi bugünü dolduracağım. Ondan sonra belki örgü örebilirim, belki dizi izleyebilirim. Muhtemelen dizi izlerim gibi. Ajandamda kalem olarak Mr. DIY'ın kendi jel kalemini kullanıyorum. Ucu 05. Bir uygun bir sticker seçeceğim. Ajandalarımı doldurdum. Bu yıllık sayfada duygu takibi yapıyorum. 2026 pek iyi gitmiyor duygu takibime göre. Neyse. Burada reading tracker'ım var. Ocak ayında sadece henüz 2 gün kitap okumamışım. 2 ve 3 Ocak'ta okumamışım. Ve burada social media tracker'ım var. Video çektiğim günler, yani içerik çektiğim günlere çarpıp paylaştığım günleri ise boyayacağım burada. Şimdi cilt bakımı yapacağım. Dişlerimi fırçalamayacağım çünkü biraz sonra mısır patlatırım muhtemelen. Ve vampir günlükleri izleyeceğim. Gün bitti, video da bitti. Bu videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Lütfen beğenip, yorum yapıp, özellikle de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.